Bunu biliyor muydunuz? Arama kısmına Minecraft yazınca burada Minecraft logosu çıkıyor. Arkadaşlar buna bastıktan sonra Steve'in eli bize geliyor. Sonra buradan tekrardan çarpıya basınca böyle ölüyorsunuz. <laughs> Şaka maka çok güzel değil mi arkadaşlar? Bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Bir de böyle e, her yeri kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Buralar da kır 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 kır. Oğlum çok güzel yapmışlar ya. Odun kıralım biraz. Oha! Ne kadar yapmışlar lan? Oha! Helal olsun. Bak bak bak. Aşağı iniyoruz falan. Ulan buraları da kırabiliyor. <laughs> Kır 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 kır. Aha. Ver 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 ver. Uf, o ne lan? Aha, taş kazmaya geçtik. Çok iyi. Minecraft'ı indirmeden Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Oğlum çok güzel yapmışlar ya. Gerçekten çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Vay ay. Bak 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 bak. O zaman buralar... Oha! Oo! Bunu kadar düşündünüz mü? Patla bakalım. Kardeşim nasıl patlıyorsun öyle ya? Aklımızı aldın. Ver ver. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.